أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يقول أئنك لمن المصدقين أئذا متنا وكنا ترابا وعزاما أئنا لمدينون قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء في سواء الجحيم قالت الله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكن نعمة ربي لكنت من المحضرين فما نحن بميتين الا موتتنا الاولى وما نحن بمعذبين ان هذا لهو الفوز العظيم لمثل هذا فليعمل العاملون أذلك خير خير نزلا ام شجره الزقوم شجره الزقوم انا جعلناها فتنه للظالمين انها شجره تخرج في اصل الجنة طلعها كأنه روس الشياطين فإنهم لاكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم لال لألل إلى الجحيم إنهم الفوآباءهم الضالين فهم على آثارهم يُعرهون. ولقد ضل قبل قبلهم مكثرهم الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون ونجينا ونجيناه وأهله من الكرب العظيم صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يقول دردك إنك سند لمن المصدقين إن لدن مصن دردك سند إن لدن E zaman mitna biz ölüp ve ki haline geldiğimizde turaben toprak ve izamen kemik. E inna e inna le cezalanacak mıyız? Biz ölüp kemik toprak haline geldiğimiz zaman cezalanacak mıyız? Ale dedi. Hel entum siz misiniz muttaliune işin gerçeğine vakıf? Siz işin gerçeğine vakıf mısınız dedi fettala'a baktı ferahu gördü fi sevai ortasında cehimi cehennemin baktı cehennemin ortasında gördü Kale dedi tallahi yemin ederim ki in kitte sen daha az latürdine beni az sen daha sen az daha latürdine beni de helak edecektin yemin ederim ki sen az daha beni de helak edecektin dedi eğer olmasaydı ni'mete ni'mete nimeti Rabbi Rabbimin lekuntu şimdi ben de minel muhdarine getirilenlerden olurdum. Ve Rabbimin nimeti olmasaydı şimdi ben de cehenneme getirilenlerden olurdum. Efema efema nehnu biz miyiz bi meyyitin bir daha ölmeyecek. Bir daha ölmeye bir bir daha biz ölmeyecek miyiz? illa yalnız mevtetena ölümümüz ula ilk ma ve ma ha ve ma nahnu ha biz muazzibine azabada mı uğratılacağız? Biz azabada mı uğratılacağız? Yalnız ilk ölümümüz biz azabaca azabada mı uğratılacağız? Ha yalnız ilk ölümümüz biz azabada mı uğratılacağız? Ha yani alay edercesine. İnne şüphesiz hada bu lehuvatı kendisidir el fozu kurtuluşun, azim büyük bir kurtuluşun ta kendisidir. Kişi, efendim cehennemden kurtulduğu zaman tabii ki büyük kurtuluştur. Şüphesiz bu büyük kurtuluşun ta kendisidir. Limisli her, limisli misli hada bu. Yani amel çalışsınlar amilun çalışanlar, çalışanlar bu misliyle çalışsınlar. Ezelike, ezelike nasıl böyle hayrın daha hayırlı nuzulen bir konaklama mı? Konaklanma mı? Em yoksa şeceretu ağacı mı? Zakum, zakum acı. Nasıl böyle bir konaklama mı? Daha hayırlı yoksa zakum ağacı mı? Zakum ağacı mı? Zakum, Kur'an'ın üç yerinde anılmaktadır. Zakum ağacı daha çok badiyede yetişir. Yasemine benzer çiçekleri vardır. Yapraklarının çok acı olduğu söylenir. Cehennemde yetişen ve dalları her tarafa uzanıp yayılan fena kokulu ve son derece acı ve tiksindirici bir ağaca bu ismin verilmesi bizim anlamamızı kolaylaştırmak içindir. Nitekim cennette dalları her tarafa ulaşıp yayılan ve ferahlatıcı gölgesi olan Tuğba ağacından söz edilmektedir. İnna Gerçekten cealna biz kıldık ha onu fitneten bir fitne zalimine zalimler için. Gerçekten biz onu zalimler için bir fitne kıldık. İnneha zira o şeceretun bir ağaçtır takrucu biten bitip yetişen fi asli dibinden cehim cehennemin dibinde. Zira o cehennemin dibinde bitişip Bitip yetişen bir ağaçtır. Tal'uha tomurcukları keennehu sanki gibidir ruusun başları şeyatin şeytanların. Tomurcukları sanki şeytanların başları gibidir. Fe innehum kuşkusuz onlar laakilune yerler minha ondan, fe maliune doldururlar minha ondan bütün karınlarını. Kuşkusuz onlar ondan yerler karınlarını ondan doldururlar. Sonra sonra inne elbette lehum onlar için aleyha orada vardır. ben bir içecek vardır min hamimin kaynar su ile karıştırılmış. Sonra elbette orada onlar için kaynar su ile karıştırılmış bir içecek vardır. Sonra sonra inne kesinlikle merciuhum onlara onların dönüşü li ala olacaktır el çılgın ateşe. Sonra kesinlikle onların dönüşü çılgın ateşe olacaktır. İnnehum kuşkusuz onlar el fev, el -fev buldular. Abaehum atalarını dalaline dalalette. Kuşkusuz onlar atalarını dalalette sapıklıkta buldular. Fehum şimdi de ala kendilerine kendileri asari peşlerinde him asarihim onların peşlerinde yuhraun koşturuyorlar. Şimdi de kendileri onların peşlerinden koşturuyorlar. Walaqadan andolsun ki dalle dalalete düştü kablehum onlardan önce ekseru çoğu el evvelin evvelkilerin Andolsun ki onlardan önce evvelkilerin çoğu dalalete düştü. Ve kuşkusuz erselna biz göndermiştik fihim onlara Munzirine uyarıcılar. Kuşkusuz biz onlara uyarıcılar göndermiştik. Fenzur bir bak keyfe ne olduğunu olduğuna. Kâne idi akibetun akibetinin munzirine uyarılanların. Uyarılanların akibetinin ne olduğuna bir bak. İlla müstesna ibade kulları. Allah Allah'ın kulları muhlisine ihlaslı. Allah'ın ihlaslı kulları müstesna. وَلَقَدْ عَنْدُوْسُنْ Bize yalvarıp yakardı. نُوحٌ Nuh. فَلَنْ نِعْمَ Ne güzel mucibun icabet. Andolsun Nuh bize yalvarıp yakardı. Biz ne güzel dua edenlere icabet ederiz. Biz ne güzel dua edenlere icabet ederiz. وَنَجَيْنَا وَنَجَيْنَ ve kendisini de kurtardık. Hu onu وأهله وآيله من الكرب كتن عظيم بيوك فلاكتاً وكندسه وآيله بيوك فلاكتاً كُرْتَرْدَكَ وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته